Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Sayın Müdürüm, kıymetli öğretmenlerim ve sevgili arkadaşlar. Bundan tam 100 yıl önce, tam da bugün haksız düşman saldırılarına tam 253 bin askerimiz şehit vererek tarihe altın harflerle Çanakkale geçilmez sözünü yazdığımız Çanakkale Zaferi'nin 100. yıl dönümünü kutlamalarına ve Çanakkale şehitlerini anma programına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizleri başta Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere değerli Türk büyüklerimiz ve vatanın her karış toprağını kanlarıyla sulayan tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Dikkat! İstiklal Marşı için ses veriyorum. Korkma, korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, çatma kurban olayım. Çehreli ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen. Kanlarımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapan milletimin istiklal.
Günün anlam ve önemine ilişkin konuşmasını yapmak üzere okulumuz rehber öğretmeni Sayın Yasemin Katmerlikaya'yı huzurlarınıza davet ediyorum. Ardından okulumuz müzik bölümü öğrencilerinin sunacağı Çanakkale Oratoryosu ile baş başa bırakıyorum.
Sayın Müdür Yardımcım, değerli öğretmenlerim, Sayın Okul Aile Birliği Başkanımız, misafirlerimiz ve sevgili gençler. Tarih boyunca hiçbir millete nasip olmayan ve Yüce Türk milletinin kahraman evlatlarınca verilen bir büyük mücadelenin adıdır Çanakkale. Şairin ifadesiyle Bedir'in aslanlarının kükrediği ateşten bir imtihandır. Kınalı kuzuların gül bahçesine girercesine şehadete atıldığı bir yerdir Çanakkale.
Çanakkale öyle bir mücadeledir ki asırlardır yorgun düşmüş bir milletin varlığını, bağımsızlığını devam ettirme savaşı. Osmanlı Devleti'nin yıkılış süresince olan bu savaş, Birinci Dünya Savaşı'nın da önemli bir cephesini oluşturmaktadır. Bir tarafta yıllardır süren savaşların etkisiyle yorgun ve yılgın, silahları eski ve yetersiz durumda olan Osmanlı ordusu varken, diğer yanda güçlü sanayi ve teknolojiyle beslenen, benzeri görülmemiş bir gücün timsali olan ve kolay zaferler peşinde koşan düşman kuvvetleri vardı. Bu sebeple zamanın en güçlü deniz filosu oluşturulmuştu. Çanakkale denizden geçilecek ve imparatorluğun tüm direnme gücü kırılıp ülke parçalanarak müşterek hedefe ulaşılacaktı. Asırlardır hükmettiği toprakları tek tek elden çıkaran yorgun düşmüş Osmanlı İmparatorluğu'nun o zamanki hali düşman kuvvetlerine zaferi yakın göstermekteydi. Çanakkale sırtlarında savaş başladığında düşman güçlerinde en modern kara ve deniz silahlarıyla 506 top namlusu mevcutken bizim birliklerimizde sadece 72 top bulunmaktaydı. 506 güçlü toptan atılan korkunç mermiler boğazın iki yakasını toz duman içerisinde bırakmıştı. Milli şairimiz bu anı ne güzel tasvir eder. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin. Yerin altında binlerce, yerin altında cehennem gibi binlerce lağım, atılan her lağımın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökler, ölü püskürmede yer, o ne müthiş tipidir savrulur enkazı beşer. Çanakkale Zaferi'nde ilk taarruzu gerçekleştiren Nusret Mayın gemisidir. Elde kalan son 26 mayınla 8-9 Mart gecesi ustalıkla yapılan bir planlamayla düşmanın kontrolü altındaki karanlık limanda gerçekleştirdiği mayın dökme harekatı ile 24 saat içinde Marmara'da olacağı planlanan bir filoyu mağlup ve perişan ederek geri püskürtmüştür. Çanakkale Boğazı'nı denizden geçemeyeceğini anlayan düşmanın karadaki harekatı da başarısız olmuş ve kahraman Türk askeri düşman güçlerine Çanakkale geçilmez dedirtmiştir. Böyle bir başarı sadece işgalcilerin güç ve gururunu değil, milletimizin makus talihini de yenmiştir. Bu çetin mücadelede düşman güçlerinin dikkate almadıkları bir nokta vardı. O da sadece silahlar değil, onu kullanan insan ve iman gücüyle beslenen inançtı. İşte Edremitli Seyit de 270 kiloluk top mermilerini namluya sürerek adını tarihe yazdıranlardan olmuştur. Bu güç başka neyle açıklanabilir ki? Bu inançtır ki esaret zincirini boynuna takmamış, bağımsızlığı namus ve şeref addetmiş bir ulusun istiklal ve onurunu kurtarmıştır.
Halkın ateşten gömlek giydiği bu var olma mücadelesinde Yüce Türk milleti topuyla, tüfeğiyle, kanıyla bayraklaştırmak istediği bağımsızlığı karşısındaki muazzam güce rağmen yılmadan fedakarca kazanmıştır. Çanakkale Zaferi, zor şartlar altında binlerce şehit verilerek kazanılmış mukaddes bir zafer olarak tarihteki yerini almıştır. Bizlere böyle bir zaferin gururunu yaşatan Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimizi şükranla anıyorum. Şehitlerimizin ruhları şad olsun.
Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
İçinde vurdular beni. İçinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Oh gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Oh gençliğim eyvah.
Çanakkale, asırlara uzanır yolculuğun. Gecenin karanlığında suları yaran sal. İçinde 40 yiğidi Süleyman Paşa'nın ve Sarı Saltuk, Evrenos Bey, Gazi Fazıl. İşte senin gerçek tarihin böyle başlar.
Giriş kapısı Anadolu'mun.
Geçiş kapısı Avrupa'nın.
İlk defa seninle tanıdı Türk'ü, son defa sende öğrendi. Seni ve beni unutamaz Avrupa.
Mavi denizlerinde hür martıların oynaşırdı uzun asırlarda. Huzur içinde yatardı denizine karşı Bolu Yıldız Süleyman Paşa. Uzak iklimlerinden gelen gemileri selamlardı, gemiler Bolu'yu.
İzine'de Ahi Yunus.
Kaşıkçı Baba Kilitbahir'de. Gelibolu'yu bekleyen gönül erleridir. Huzur, sükunet ister gönül erleri. Yatışları denize karşı gözlemek içindir gemileri.
Ey güzel toprak, bedenimsin, tenimsin. Seninle kucaklaşan erlerinle Benimsin, benimsin, benimsin.
Giriş kapısı sensin Marmara'nın. Sen Anadolu'sun, Rumeli'sin. Sana evlat bağışlayan her ilisin. Kastamonu, Van, Kırklareli'sin. Kısacası sen Türk elisin.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi yatanlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Yıl 1914. Kaynamada bütün Avrupa. Barut kokusu gelmede dört yandan. Yeryüzü kaynamada.
Ateş,
ölüm, kan.
Ülkeler sıkarken birbirine yumruğunu, insanlık adına insanoğlu veriyor belki de son soluğu. Savaş çığlıkları yükseliyor gökyüzüne. Analar, bacılar, dedeler kan ağlamakta ötede beride.
Anam ağlar başucumda otur. Derdin eliken yüze getir. Bu dert beni yiye bitir. El çek
El çek benim yana. Ölürüm kurtulmam ben bu yana.
Hamilton karar vermiş. Şu boğazların sahibi olacakmış. Bugün değilse yarın. Geçip Çanakkale'den hesapları, İstanbul'u almak ister İngiliz cenapları. Sonra hasta adamın mirasını bölüşmekmiş hülyaları.
Boşalmış beş kıtanın bütün denizleri. Çanakkale olmuş sanki geçit yeri. Karadağlısı, Fransızı, İngiliz'i. Kendi geldiği yetmiyormuş gibi, yanında bir de Hintlisi, Zelandalısı.
Fakat bu hesapta aldanmadı hesapsızlar. Her hasta mutlaka ölmez. Türk'ü öldü sanmadı soysuzlar. Daha dün Türk beyefendisi. Ne çabuk unutmadı insan hafızası. Asırlarca söylenirken dillerde bizim şarkımız. Medeniyet bizimle doğdu. Hakka merdiven oldu ırkımız. Son rütbemiz işaret. Ölümden yoktur korkumuz. Birlik olur ölümüzlerimiz. Çelikten bir orduya bedeldir ırkımız.
Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım.
Her bucaktan mantar gibi bitiyor çelik ordular. Denizden, gökten topa tutuyordular. Koç yiğitler aç toprakları durmadan doyuruyordular.
Yurda olurken göğsümüz siper, sırtlan gibi bağırıyor gemiler. Sanki boşaltmadan içindeki ateşi. Bunlar mı Avrupalı, bunlar mı medeni? Ah bir ataş ver, cigaramı yakayım. Sen sallan gel, ben boyuna
Düşman sevinçle karaya tırmanıyor. Şimdilik sessiz siperleri yürürken sevinçle, azametle sahipsiz köy buldum sanıyor.
Ve birden saldırıyor o aslan Mehmetçik. Fırtına yaratırken havada mermiler, ok gibi fırlamadı siperden her nefer. Bir adım gerilemiyor yerinden kahraman Türk askeri.
Adım atmaz siperden öteye düşman. Ölmeden en son kahraman.
Birbirine karıştı varlıkla yokluk. Çelik zırhlarla iman dolu göğüsler. Ölen ölür, kalanınsa kanı göğsünü süsler. 1'e 5, 5'e 10 gelmede düşman. Ortada zaferden eser yok, geride kalan mı?
Ölüm! Ölüm! Ölüm!
Savaş, tüfek, mermi, kan. Ne yarim içimi yakan, ne de anam. Dayandım soluyarak dumanlı karanlığı. Dayandım. Tek yarim vatan.
Tokat yolları taşlı, ey on beşli, on beşli, Tokat yolları taşlı, on beşliler geliyor, kızların gözü yaşlı. Dayan yiğidim, dayan ki dimdik doğrulsun toprağın içinden Çanakkale.
Eski dünya, yeni dünya. Bütün ahvam-ı beşer. Kaynıyor kum gibi, mahşer, hakikat mahşer. Toz yerine uçuyor kollar, başlar, bacaklar. Son ümitle son defa saldırıyor Anzaklar. Harp şiddetleniyor, yeniden saldırıyor gök deniz. Sağlar yetişmeyecek, ölüler diriliniz.
Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
Sevinçle tırmanıyor düşman Conk bayırını. Sanır ki kimse durduramaz bu akını. Uçarak bir hamlede fundalıklı fundalıklı sırtlardan tam vaktinde yetişti Mustafa Kemal adlı kahraman.
yıldırım sedasıyla gürledi.
Eşsiz çocuklar. Önümüzde biliniz ki mutlak ölüm var. Doymayan topraklara akıtıp temiz kanımızı, mutlaka kurtaracağız vatanımızı. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor.
Aman, ak elime kara haber yazdırdım. Saya saya günlerimi bitirdim oy. Eller tezkeresi alıp gelirken ben yavrumun hülyasını yitirdim oy. Eller tezkeresi alıp gelirken ben yavrumun hülyasını yitirdim oy. Aman, tren gelir şu treni süreyim. Açın yüzünü de yavrum göreyim oy. Nurimi sağ salim Gördüm diyene evimi barkımı müjde vereyim o. Nurimi sağ salim gördüm diyene evimi barkımı müjde vereyim o.
Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Hepinize sonsuz teşekkür ediyoruz. Programımız burada sona ermiştir. İyi dersler diliyoruz.